Araçlardaki diferansiyelin icadı ve çalışması. Görüntüdeki motorların aynı zamanda bir tur atabilmeleri için dışarıdakinin çizgisel hızı içeridekinden daha fazla olmalıdır. At arabalarının dönüşlerinde tekerlekler farklı dönerler. Çünkü tekerlekler birbirinden bağımsızdır. İlk arabalarda arka tekerlekler birbirinden bağımsızdı ve motor tek tekere bağlıydı. Ama böyle olduğunda o tek tekerin tüm işi yapması gerekiyordu. Bu yüzden tek tekerli bu sistem yakında son bulacaktı. İki teker aynı aksa bağlandığında birbirinden bağımsız dönmüyorlardı. Biri ya da ikisi kayıyordu. Bu yüzden mühendislerin iki arka tekeri motora kayma olmaksızın bağımsız olarak bağlaması gerekiyordu. Bu işlemi gerçekleştirecek sistem ise diferansiyeldi. Çünkü arka tekerler bu sayede farklı hızda dönebiliyordu. Diferansiyel, görünüşte çok karmaşık bir yapı gibi görünse de aslında prensibi oldukça kolaydır. Tekerlekler birbirinden bağımsız akslara sahipler ve bir yapı tarafından destekleniyorlar. Bağımsız olarak dönebilmeleri ve hız almaları için ve bu parçaları hareket ettirebilmek için aksların iç kısımlarına birer parça takılır. Bu sayede tekerlekler bağımsız döndürülebilir. Bir çubuk ile tekerlekleri aynı yönde ve aynı hızda hareket ettirebiliriz. Şimdi aksa bir parça tutturalım. Bu parça aksa sabit değildir. Yani serbestçe dönüş yapabiliyor. Şimdi tekerlekleri çevirebiliriz. Bu durum aynı hızda hareket eden iki teker için iyi. Bu düzenleme ile bir tekerleği diğerinden daha hızlı olarak süremiyoruz. Ve bir tekeri tuttuğumuzda diğeri hareket edemeyecek. Tekerin birini tuttuğumuzda ne olacağını görelim. Şimdi bu bara çift yönde de dönebilmesi için bir eksen koyalım. Şimdi çubuk ikisini de aynı hızda döndürebiliyor. Şimdi bir tekerleği durdurduğumuzda diğerini de döndürüyoruz. Ama bu sefer arada boşluk oluşacak ve tekeri döndüren parçayı çeviremeyecek. Bu işi sürdürebilmemiz için başka bir çubuğa ve aksa eklediğimiz başka bir parçaya ihtiyacımız var. Tek tekerleği durdurduğumuzda diğer tekerleğimiz çapraz çubuğumuz sayesinde dönecek. Her iki tekerlek de serbest bir şekilde döndüğünde ise çubuklar mil ekseninde hareket etmiyor ve tekerlekler aynı hızda dönebiliyor.
Şimdi diferansiyelin çalışma prensibini otomobillere uygulayacak bir modele sahibiz. Bunun için biraz değişikliğe ihtiyacımız var. Çubuklar arasında oluşan uzaklıktan dolayı oluşacak buruntuları azaltmak için daha fazla çubuk koymalıyız. Çubuklar arasındaki mesafeyi kapatırsak bu bize daha düzenli ve devamlı hareket sağlar. Ve şekli değiştirirsek daha sağlam ve sabit bağlantımız olur. Şimdi daha küçük ve sağlam bir dişli yapabiliriz ve işte diferansiyel dişlilerimiz. Dişler birlikte daha akıcı ve sessiz dönüyor. Dönüşteki işi paylaştırmak için başka bir dişli daha eklenir. Dönüşü desteklemek ve tekeri döndürmek için büyük bir dişli koyuyoruz. Buradaki küçük dişli bir güç kaynağına bağlanır. Dikkat edilmesi gereken gücün merkez çizgisine bağlanmasıdır.